Ya inanır mısın, yorgunluktan beynim durdu ya. Banyoya gittim yatak odası yerine, seni arıyorum orada.
Neredeydin hayatım bir saattir?
Annen. Annen, annen temizlik yaptırıyor bana sürekli.
Ay.
Arkadaş gitti perdeleri çıkarttırdı. Arkasından yıkattırdı. Bir ara para bozdurmaya yolladı. Onun arkasından her tarafı sildirttirdi. Ara oldu, Demirel taklidi yaptırdı. Sonra perdeleri beğenmedi, başka bir yere taktırdı. Taktırdıktan sonra indirttirdi, tekrar yıkattı. Aklımı kaybediyordum ya.
Of canım canım, üzülme üzülme. Ben yarın konuşurum annemle.
Yo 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 ben ben iyiyim, gerçekten iyiyim Mehveş. Yani öyle yorgundum falan da zaten dümen yapıyorum yani sana, öyle şeyim yok. Ben bu durumdan çok memnunum yani, baksana. Yüzüm gülüyor lan, Yunus balığı gibiyim bak.
E, hayatım biraz önce üzgündün ama.
Ne zaman? Aa, ben.
E, evet.
Şimdi bir daha gireyim istiyorsan. Üzgün gibi bir halim de yok yani. İstiyorsan bir daha gireyim.
Tamam.
Yavrum öyle bir yoruldum ki şey oldum diye. Şimdi bu yüzgün, üzgün ifadesi olsa öyle gelir mi bir insan?
Yok.
Onu bir şey yapalım yani. Ben üzgün falan değilim.
Memnunsun.
Tabii tabii tabii. Kesinlikle değilim.
Ben çok memnunum bu durumdan. E, çok iyi formül buldun. Tebrik ediyorum.
Hakikaten formül bulduğuma mı inanıyorsun?
Evet. Annemin her dediğini yapıyorsun ya. Süper bir buluş.
Evet, biraz kurnazımdır vesselam.
E, aslında seni iş yaparken görmek de çok hoş oluyor.
Ya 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 değil mi değil mi değil mi? <laughs>
E, çok seksi oluyorsun. Özellikle kahve ikram ederken.
Ben seksi oluyorum.
Evet. Çok.
Çalışırken.
Evet.
Boşuna dememişler çalışan demir pas tutmaz diye. Bir de ışığı kapatırsam o zaman tam demir olacağım yani.
Ay, ışığı kapatma, utanıyorum.
Utanıyor musun? Hayatım sen ışık açıkken utanıyorsun, kapatınca da utanıyorsun. Ben çözemedim yani ne zaman utanmıyorsun.
Aslan, utandırma lütfen.
Ya ama ne zaman utanmayacaksın onu söyle.
Ee, tamam, tamam hadi ışığı kapat.
Ben ışığı kapatayım.
Hı?
Hakikaten mi bak?
Evet.
Gerçekten mi bak? İnmeyin şimdi. Ah. Belim tutuldu, teşekkür ederim. Her gün nevresim görmekten bıktım. Biraz et görmek istiyorum ya. Anlatabiliyor muyum? Totoritoyo!
A- Aslan, ne diyorsun anlamadım.
Şş, yalvarıyorum yüksek ses yapma. Annene çaktırmıyorum yani. Sevişmenin şifresi hayatım. Annen duymasın.
Aslan, hazır kalkmışken gel de şu halının topaklarını toplayalım.
Gitmem lazım.
Ay Aslan, Aslan dur boş ver. Ya bu saatte halı topağı mı toplanır? Hadi gel, hadi ışığı kapat gel.
Aslan!
Gelemem.
E, Aslan!
Sen yaslan yaslan.